Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tek hesaplaşma mücadelesi gelmiş. Onu tamamlamaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, şimdi kafası deresi var. Şimdi bunu oynayacağız. Ben Gale aldım. Gale'la son maçları koyacağım sadece. Şimdi başlayalım. Şuradaki kutuyu alayım ben hemen. Oo, orada da Bonnie var. Ben burada bekleyeceğim. Onlar bana gelmesin. Zaten ilk ikiye girdiğimizde kazanmış sayılıyor. İlk üçe girdiğimizde de bilmiyorum. Evet arkadaşlar, siz de bu sırada abone olup like atıp bir de bildirimleri zilini tüm yaparsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Surge geliyor. Surge yukarıda. Orada Bonnie var. İnternet çek. Hayır hayır yapma. Hayır ya, internet çekmiyor. Yapma. Meteor geldi. Lan internet çek, ne olur çek. Hayır ya. Şu tarafa kaçayım ben. Ya internet çekmiyor ya. Sırası mı? Lan internet yapma ya. Niye çekmiyorsun oğlum? Ya internet gibi senin. Öleceğim. Oğlum. Ya hayır ya. Senin internet gibi. Ya hayır ya. Ya abicim. Ha. Saydı arkadaşlar. Tamam. Dördüncü olduğumuz için şimdi savaş kutusunu açalım. Şimdi fantastik uçuşlar varmış. Burada ben hangi karakteri gider?
Burada Colt alacağım arkadaşlar. Colt nerede ha? Burada. Şimdi şunu alacağım. Şuradan da eşyaları seçelim hemen. Ve başlayalım. Hadi bakalım. Frank var bir tane. Takım olmak istiyor. Gitti herhalde o. Şuraya bakalım. Anasını satayım ya. Ya orada bir pusuyormuş. Neyse arkadaşlar, ben bir daha başlayayım. Daha 3 hakkımız var. Bir daha gitmeyeceğim o tarafa. Onu aldırtmam ben onu. Okey. Onu aldık. Ben burada bekleyeceğim. Siz de bu sırada arkadaşlar aşağıdan hemen bir like atıp bir de abone olup bir de bildirimlerin zilini tüm yaparsanız çok mutlu edersiniz beni. 8 kişi kaldı. Bekleyelim. Ortada herhalde kesin 10-20 yüklü birisi var. Şuraya geçelim. Meteor verdi buraya. Tamam. Yukarıda baz var bir tane. Orada bir tane bo var. Baz. Baz alacak onu. Evet arkadaşlar. Tamamladık. Ama şöyle şunu öldüreyim. Okey. Bunu aldık. Leon. Aldı ya. Kötü oldu. Neyse. 250 jetonumuzu aldık. Yeniden hemen başlayalım.
Tamam, gene aynı yerde doğduk. Yok. Orada Stu var. Ben burada bekleyeceğim. Yüklere birisi gelmezse alacağım. Colt gelecek mi? Gelecek. Canı çok az. Alacağım hemen. Ölmedi ya. Kötü oldu. Neyse, problem yok. Colt gelirse öldürürüm onu ben. Kötü oldu bak.
Hı hı.
Git lan benden. Ya hayır ya. Ya. Ya nasıl alamadım ben onu ya? Alamadık. Ya 90 canla öldürdü beni ya. Bak şimdi. Oradan Amazon aldı. Bir tane Gale var. Arkadaşlar, videoda çok uzasın istemiyorum. Burada ben keseceğim. Devam ederim. Evet arkadaşlar. Ben şimdi sol taraftan sağ tarafa doğru geldim. Şu alt tarafa geçeceğim. Şu an ölsek de zaten garanti kazandık. O yüzden dalalım yani. Bunu öldüremem. Gene öldürmeyi denerim. Öldüremedim zaten. Evet. Şimdi 250 jeton verdi. Şimdi ben diğer maça geçeyim. Devam ettireceğim.
Bu arada arkadaşlar Kaya Savaşı gelmiş. Kaya Savaşı'nda ben Bo alacağım. Çünkü bende Tara yok. Tara olsaydı Kartal gözü olsun. Allah. Tamam, süper totem. Şunları seçelim. Bak elim hep şuraya çarpıyor. Başlayalım arkadaşlar. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Şu an ortada doğduk. Kötü oldu. Burada biraz bekleyeceğim ben. Gale var. Tara var bir tane. İnşallah bana gelmez Tara ya. Allah. Yapma. Şurada Gale var. Hiç sıkmayacağım. Çünkü ölürsem yani kazanamayacağız. Ya aşağıda ya. Brock aşağıda. Ben öleceğim. Almayı deneyeceğim bunu. Burası açıldı. Tamam, burada biri yok. Tamam, kazandık. Öleceğiz zaten, belliydi. Evet. Hemen kutumuzu kutu vermedi. Yeniden başlayalım. İnşallah mücadeleyi tamamlarız. Şimdi adam gelirse ben o yüzden şu tarafa gideceğim. Tamam, burada kimse yok. Ben şu kutuyu alayım hemen.
Şimdi şuradaki aşağıya gideceğim. Falan gelince. Arkadaşlar siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri tüm yaparsınız. Şu aşağıda biri var mı? Yok. Ben hemen şuraya geçeyim. Hayır. Ultisi var, boşalttı. Hayır ya. Çok kötü oldu bu. Bir daha alabiliyoruz mu? Alalım arkadaşlar. Son böyle kalmış bunlar. Yeniden başlayalım. Bir daha kaybedersek bir tane daha 9 taşımız var. Ama 9 taşla alamayacağız herhalde. Şöyle almaya çalışacak mı bunu? Ben alayım hemen bunu şuradan. Tamam, ben buradayım. Yukarıdaki kutuyu aldı. Sol taraftaki. Şu aşağıda bekliyor. Şöyle herhalde. Öyle gördüm. Hemen geçtim derken gördü ya. Yapma. Ya hayır. Ya yapma ya. Bak. Niye? Başka alacak karakter de yok ki arkadaşlar bak. Video çok uzuyor ya. Vallahi arkadaşlar kaybedersek de yapacak bir şey yok. Kaybetmiş olacağız. Geliyor ha bu. Tamam, o gitmiş. Onu satayım. O öldü.
Ya beni bir sal ya. Ya ya yeter ama ya. Hep beni öldürüyorlar. Yemin ederim hep beni öldürüyorlar ya. Aa, 9 taşmış. Alalım, bu sefer iyi oynayalım. Bu sefer güzel bir karakter alalım. Karakter yok alacak ya. Bir bo var. Tara olsa Tara alacağım. Çünkü Bo'nun yıldız gücü olduğu için. Ya bak yine ortaya verdi beni ya. Arkadaşlar ben videoyu keseyim çünkü video çok uzun oldu. Devam ederim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce bir aksilik yaşandı. Az önce yanlışlıkla öldüm ben. Ve son bir hakkımız kaldı. Onu da bari güzel kullanalım. Son bir hakkımız kaldı. Tamamlayamayacağız ama gene de birkaç adım ilerleriz belki. Ya da ilerleyemeyiz. Mücadeleyi keşke tamamlayabilseydik. Çok kötü oldu ya. Çok sinir oluyorum bak. Size ne olduğunu anlatayım arkadaşlar. Az önce bak bir sürü adam var. Ve gele gele bana geliyorlar. Bak şimdi aynısı. Takım olsa benimle. Ne olur gelme ya. Şu mücadeleyi tamamlayabilseydim bari. Dördüncü olunca sayıyor ama beşinci olunca saymıyor. Hadi bir kişi daha ölsün. Ve tamam. Alayım artık şunu. Tamam, öldük. Ne verecek bize, altın mı? Evet, altın verdi. Şimdi Bingöl. Bu haritada ne oynanır ki şimdi? Ne alayım burada ben? Baz alayım mı?
Vallahi baz aldım arkadaşlar. Son bir hakkımız kaldı. İnşallah da bu mücadeleyi geçebiliriz. Bir hakla geçebileceğimizi sanamıyorum ama dördüncü aşamanın birinci bölümünü belki geçeriz. Video bayağı uzun oldu. Bak yukarıda da bir tane baz var. Video bayağı uzun oldu arkadaşlar. Ben burada keseyim. Devam ettireceğim. Arkadaşlar az önce kaydı durdurmuştum. Ve kaydı açmayı da unuttum. Ve bir sürü adam geldi bana. Hepsi daldı. Hepsi de takım olmuştu. Ne yazık ki kaybettik. 19 taş istiyor. Sağlık olsun. Tamamlayamadık. Son iki aşama kalmıştı. Ama tamamlayamadık. Bari şu kutuyu açalım. Ondan da bir şey çıkarsa çıksın artık. Çıkmazsa da çıkmasın. Ne yapalım? Tamamlayamadık. Aslında çok güzel gidiyorduk. İki aşama kalmıştı. Bayağı bir bölüm geçtik ama tamamlayamadık. Neyse. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. Kanala abone olup bildirimleri zilini açıp bir de bu videoya like atarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Herkese bay bay.